Mücadele edeceğiz. Ülkemiz üzerindeki hain emellere asla fırsat vermeyeceğiz. Ayrıca İçişleri Bakanı'nın bu saldırıyla ilgili sosyal medya mesajında terör örgütleri ve işbirlikçilerinin yanında zehir tacirleriyle, çetelerle ve organize suç örgütleriyle mücadelenin devam edeceği mesajını da çok önemli buluyorum. Teröre karşı hep beraber dimdik durmamız gerekirken, Cumhur İttifakı'nın işbirlikçileri olan Ebabil'inden Pelikan'ına çeşitli operasyoncuların bu mesele üzerinden didişmelerini kavgalarında ibretle izliyoruz. Bu ülkede dezenformasyonun kralının kimler tarafından yapıldığını da görüyoruz. Umarız Cumhur İttifakı içindeki bu kavga devlet kurumlarının işleyişine yansımamıştır, yansımıyordur. Yerel yönetim seçimlerine altı ay kala meydana gelen bu hain saldırıyı çok ciddiye alıyoruz. Olayın failleri kadar bu hainlerin nasıl olup da başkentimizin en korunaklı bölgesine girebildiklerinin araştırılması, buna göz yumanların veya bunun farkına varmayan sorumluların derhal ortaya çıkarılmasını bekliyoruz. Sarayın sıkıştığında iki seçim arasında terör kartına nasıl sarıldığı, seçmeni güvenlikle özgürlük arasında, can, canı ile malı arasında tercih yapmaya nasıl zorladığı hala milletimizin hafızalarındadır. O nedenle bu saldırının bir an evvel bütün yönleriyle aydınlatılmasını bekliyoruz. Değerli basın mensupları, aklı öldürürseniz ahlak da ölür. Akıl ve ahlak öldüğünde millet bölünür. Kadıyı satın aldığınız gün adalet ölür, adaleti öldürdüğünüz gün devlet de ölür. Fatih Sultan Mehmet adaletin, mülkün yani devletin temel direği olduğunu bu sözlerle anlatmış. Devlet yönetiminde doğru iliklenecek ilk düğme adalet düğmesidir. iki bin on dört seçimlerinde Erdoğan'ın ağzından alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağım sözleri çıktığından beri devlet yönetiminde bir çürüme başladı. Akıl, izan ve ahlak unutuldu. Adalet yerle bir oldu. Ülkede, millette gün yüzü görmedi. Devletin kılcal damarlarına kadar soktuğu, ortaklık yaptığı, ne istediyse verdiği, darbeye teşebbüs edecek duruma gelene kadar seyrettiği, hain FETÖ'nün rahle-i tedrisinde kumpas yapmayı öğrenen saray, yargıyı kendisi gibi düşünmeyenlere doğrultacağı bir silah olarak kullanıyor. Hain FETÖ bavul bavul sahte delil üretirdi. Saray rejimi gemi, gemi azıya aldı. Sonradan çıkma boynuz kulağa geçti. İnsanların hayatlarını karartmak için bunların artık delile bile ihtiyaç duymuyorlar bunlar.
Kendilerine hain FETÖ'den miras kalan dosyaları Gezi'yi karalamak için pervasızca kullanıyorlar. Gezi eylemlerinde hayatını kaybeden gençlere terörist yaftası yapıştırdılar. Yetmedi ailelerini meydanlarda yuhalattılar. Yetmedi ölen çocukların ailelerine davalar açtılar. Yetmedi havuz kanallarında akla hayale gelmeyecek saçma sapan komplo teorilerini millete gerçekmiş gibi anlattılar. Yetmedi ders kitaplarında Gezi'yi karalamaya kalktılar. Kendi kafalarına göre yazdıkları tarihi çocuklarımıza ders diye okuttular. Sonunda özgürlüğü haykıranlara, yeşili, doğayı, parkı savunanlara, Gezi Parkı sivil direnişine katılanlara ortada bir delil olmadığı halde ağırlaştırılmış müebbete varan cezalar verdiler. Şimdi de Yargıtay, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını görmezden gelerek hain FETÖ'nün dinlemelerini, tatil tarihlerini, çekilmemiş belgeselleri ve hatta tiyatro oyunlarını kanıt sayan bir dosyayı Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını da eğip bükerek onayladı. Eleştirerek onayladı. Bir hukuk katliamına ortak oldu. Vatandaşın protesto hakkıyla hükümete karşı suç arasındaki çizgi bir delilin varlığıdır. Yargıtay'ın verdiği bu karardan hükümete kadar bu kararlar ülkemizin bir hukuk devleti olduğu konusunda içeride ve dışarıda ciddi endişelere neden olmaktadır. Yatırımcılar da bu Türkiye Küresel Organize Suç Endeksinde yüz doksan üç ülke arasında ilk on dörtte ise, Türkiye Güney Amerikalı kaynaklı kokain ticaretinde küresel transit merkezlerinden biri olma yolunda ilerliyorsa, Türkiye'deki organ ticareti, insan ticareti ve silah kaçakçılığı konusunda bu değerlendirmeler, bu değerlendirmede önemli tespitler yer alıyorsa bunun üzerinde dikkatle durmalıyız. Tüm bunlar olurken hükümet yine işin ucuzuna kaçmaktadır. Neden olduğu çürümeye aldırmadan varlık barışlarıyla bu çürümeye çanak tutmaktadır. Değerli basın mensupları, Alman şair Bertolt Brecht, adalet yoktur. Bunu her geçen gün daha iyi anlıyoruz. iki bin on üçte bu ucube rejimin düğmesine basıldığında ülkemizde kişi başına gelir on iki bin beş yüz seksen iki dolardı.
Fazla iki bin on dokuz yılına geldiğimizde dokuz bin dolarlara düştü. Aynı dönemde Türkiye hukukun üstünlüğü endeksinde de çakıldı. elli birden geriledi, kadar indi. Değerli basın mensupları, bu rejim önce milleti böldü, parçaladı, sonra da açlıkta, yoksullukta birleştirdi. Merkez Bankası verilerine göre sanayide çalışanların yarısı, giyim sektöründe çalışanların yüzde yetmişi, inşaatın yüzde yetmişinden fazlası açlık sınırının altındaki asgari ücret ya da daha altında bir ücretle hayata tutunmaya çalışıyor. Hayata tutunmaya çalışıyor ifadesi öyle gelişi güzel sarf ettiğimiz bir ifade değil. Resmi verilere göre son beş yılda bin dört yüz yetmiş yedi vatandaşımız geçim zorluğu nedeniyle can ayında açlık yapması gereken en az harcama ise on yedi bin üç yüz otuz altı lira. dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı kırk üç bin liranın üstünde. Buna karşın asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira. Yine emeklilerin çoğunun açmıştı. Saray hükümetleriyle geçen yirmi yılda ise ülkemiz evlatları Ne yaparsa yapsın yetişilmiyor. Yol parasına, faturaya yetişilmiyor. Mutfak masrafına yetişilmiyor. Bu ülkenin en yetenekli gençleri kıyıda, köşede heba olup gidiyor. Geçtik evin dışında bir yemeği. Üniversite kampüslerindeki karavana yemek ücretleri bile bir yılda üçe katlanmış. Üniversite öğrencilerine burs veren vakıflara verdikleri burs sayısının on katı kadar başvuru gelmiş. Türk Eğitim Vakfı'na gelen başvuru sayısı yüz bini aşmış. Öğrencilerin sadece gıdayla değil, kültürle, sanatla, sporla beslenmesi lazım. Ama gençlerin cebinde dışarıda arkadaşlarıyla bir çay içecek parası yok. Bunca emekle okusa bile gençlerin insanca yaşamalarını sağlayacak bir iş bulup bulamayacağı da artık belli değil. Üniversite mezunu işsiz sayımız bir milyon. Ama bunlar bu milletin gençlerinin dertleri. Sarayın pudracı gençleri ise bugünlerde kaportasının her tarafına Erdoğan'ın ismi ve imzası, imzasını yazarak çakarlı arabalarla lastik yakma videoları paylaşıyor. Değerli basın mensupları, vatan algı enflasyon hayat pahalılığını daha da azdıracak. İstanbul Ticaret Odası Eylül ayı enflasyonunu açıkladı. İTO'ya göre aylık enflasyon yüzde beş virgül kırk altı, beş buçuk. Yıllık enflasyon yarın İTO rakamıyla bizle dalga geçmeye devam ediyor. Dün meclisin bitmeden olmayacağı, emeklilere bir zam olup olmayacağı kendisine soruluyor. Cevap inşallah maşallah. Emeklilerle oynamaya devam ediyor. Emekli canının çektiği bir bisküviyi bile alamadığını gözleri dolarak anlatırken, emekli aylıklarına iyileştirme sorulduğunda sarayın püskevitçi ortağı sorumluluğu Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı hükümeti çalışıyor diye Erdoğan'a atıyor. Bu hükümetin sürmesi için sında durakları da yürümenin bu orta vadeli program milletin derdine derman Olmaz diyor. Memur zammı diyor. Ama soyunduysanız orada giyineceksiniz. Bugün ortada olanlar da, plana sadık kaldım deyip seçimden sonra sırra kadem basanlar da hepsi oradaydı. Yaptı bu hükümet ekonominin tüm vidalarını gevşetti. Şimdi ne yapsalar artık dikiş tutmuyor. Faiz artsa da döviz kuru ve enflasyon durmuyor. Renkli zeka küpleri gibi bir tarafı yaptık diyorlar, diğer taraftan bozuluyor. Cari fazlayla enflasyonu düşüreceklerdi, cari açık her ay rekorlar kırıyor. Büyüyeceklerdi, dış ticaret açığı yüz yirmi, yüz yirmi milyar dolara koşuyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı Merkez Bankası'nın rezervleri toparlandı, demek ki para geliyor diyor. Net rezerv dengesinin açığı yetmiş milyar dolara çıkıyor. Ne söyleseler kar etmiyor. Ülkenin dış borcu üç yılda yetmiş milyar dolar arttı. Milletin bankalara borcu rekorlar kırıyor, arşa çıktı. Vatandaşların bireysel kredi ve kredi kartı borçları bir yılda tam bir trilyon lira arttı. Sadece bu yılın ilk sekiz ayında vatandaşın kredi ve kredi kartına ödediği faiz, önceki yılın aynı dönemine göre yüzde seksen iki artışla iki yüz dört milyar liraya yükseldi. Faiz, faiz dediler, faizle sonunda ipler koptu. İstanbul Sanayi Odası geçtiğimiz hafta Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşu araştırmasını açıkladı. Raporun sunumunda firmaların ticari borçlarının giderek arttığı, ekonomide bir yavaşlama durumunda şirketler arasındaki değer zincirinde bir kırılma yaşanabileceği uyarısında bulunuluyor. Bu sözün Türkçesi hepimiz birbirimize borçluyuz. Ekonomi bir durursa domino taşı gibi hep birlikte yıkılabiliriz. Aynı raporda çok önemli başka ayrıntılar da var. İstanbul Sanayi Odası'nın raporu, Türkiye'de her alanda olduğu gibi üretimde de vasatlık tuzağına hapsolduğumuzu ortaya koyuyor. Türkiye'nin en büyük on sanayi şirketi arasında yarattığı katma değer bakımından yüksek teknoloji yoğunluğuna sahip tek bir kuruluş yok. Bundan on beş yıl önce Türkiye'nin en büyük şirketi olan orta düşük teknolojili şirket, bugün hala daha Türkiye'nin en büyük şirketi. Teknoloji seviyesi de hala orta düşük teknoloji. Üretimin teknolojik dönüşümünü sağlama konusunda saray lafa gelince maşallah sırayı kimseye bırakmıyor. E, devlet kurumları da katma değerli yüksek üretim diye sayfalarca raporlar yazıyorlar. Ama Türkiye sanayi üretiminde orta teknoloji tuzağına takılıp kalmış durumda. Çürüme buralara da yayılıyor. Sanayi sektöründe teknolojik, teknolojik dönüşümü sağlayabilmek için Eğitimden hukuka, makroekonomik istikrardan yenilikçi kurumların inşasına kadar çok boyutlu bir strateji gerekiyor. Bu stratejiyi oluşturacak bir vizyon, vizyon, uygulayacak da bir irade gerekiyor. Seçim öncesinde altılı masa olarak ülkeyi orta teknoloji tuzağından çıkaracak stratejiyi yazmıştık. Bari bunu kopya, kopya, kopyasalar, kopyalasalardı. Saray hükümeti yine her zaman olduğu gibi işin ucuzuna kaçıyor. Vitrine eskiden dolandırıcı deyip görevden aldığı bakanı oturtuyor. İthal Merkez Bankası Başkanı koyuyor. Döviz açık pozisyonları devletin sırtına taşındı. Bu süreçte Merkez Bankası'nın döviz rezervleri hoyratça kullanıldı. Ardından da netice denerek enflasyonun oldukça altında kredi faizleriyle şirket, şirketler kesiminin finansman giderleri hafifletildi, bankalara olan borçları da azaltıldı. Şirket karları ise rekor hızıyla arttı. Dar ve sabit gelirliler enflasyona ezilirken şirketler ihya edildi. Özellikle de saraya yakın şirketler bu dünyada cenneti yaşadılar. Sarayın önceki bakanı çıktı, bu sistemden dar gelirliler hariç üretici firmalar, ihracatçılar kar ediyorlar diye açıkça da söyledi. Yine bu dönemde milli gelirden emeğin aldığı pay azalırken sermayenin aldığı pay giderek arttı. Ortada Erdoğan yönetimi tarafından millete karşı taammüden işlenmiş çok ciddi bir ekonomik suç, hatta ekonomik kıyım var. Ama bakıyorum bunun sorumluluğunu kimse üstüne almıyor. Atalarımızın dediği gibi kabahat samur kürk olsa bile kimse üstüne giymiyor. Son bir sözümüz de sanayicilerimize. Küresel rekabet için araştırma, geliştirme ve inovasyon olmazsa olmaz. Ama İstanbul Sanayi Odası'nın raporuna göre araştırma, geliştirme çalışması yapan kuruluş sayısı beş yıl öncesinin altına düşmüş durumda. Sanayi kuruluşları satışlarının giderek daha az bir kısmını araştırma, geliştirme harcamalarına ayırıyor. Hatta iki bin yirmi ikide Ar-Ge harcamalarının satış gelirlerine oranı en düşük seviyesine düşmüş vaziyette.
Eğer bu ülke, sanayimiz küresel arenada rekabet edecekse, sanayicinin de uzun dönemli perspektifle üzerine düşenleri yapması gerekiyor. Değerli basın mensupları, hakkı, hukuku, adaleti savunmak her şeyden önce bir prensip meselesidir. Yasa tanımayacaksın, anayasa tanımayacaksın. Milletten bir aldığın motorlu taşıtlar vergisini bir daha almaya kalkacaksın. Anayasa Mahkemesi de bunu onaylayacak. Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeleri tanımayacaksın. Milletin hayrına bir şey söylediğimizde bizi yurt dışındaki ortaklarına şikayet edeceksin. Hakkını arayana, açım açıktayım diyene ters kelepçe vuracaksın. Sonra da sıkışınca artık mutat olduğu üzere gelin birlikte anayasa yapalım, herkes katkı sunsun diyeceksin. Bu çağrıyı yapanların derdinin ne olduğu belli. Eğer samimiyseler önce anayasaya, yasalara, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymaları lazım. Bizim anayasa konusunda başkaları gibi gizli ajandamız yok. Temel çerçevemiz Millet İttifakı olarak hazırladığımız güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisinde mevcut. Biz büyük önderimiz Atatürk'ün iki büyük eserimden biridir dediği partiyiz. Kimsesizlerin kimsesi, Cumhuriyet'in partisiyiz. Yokluk içinde olsa dahi birliğin gücüyle devrin egemenlerini dize getiren halkın partisiyiz. Cumhuriyetimizin kuruluşunda bir asrı birkaç yıla sığdırabilen bir partiyiz. Dünkü çocuk değiliz. Bu anayasa laflarının altında nasıl bir seçim hesabı olduğunu gayet iyi biliriz, görürüz. Önümüzdeki seçimin çok kritik bir seçim olduğunun da farkındayız. İl kongrelerimizi tamamlıyor, dört beş Kasım'da bu süreci taçlandıracak kurultayımıza adım adım yaklaşıyoruz. Bu süreçte etik ilkelere bağlı kalarak taşına vurulacağız. Delege ne derse o olacak. O kurultaydan da hep beraber kol kola çıkacağız. Sonra bu süreçte biriktirdiğimiz bütün güçle yerel seçimler için çalışacağız. Biz milletine layıktır diyoruz. Milletimizi habitat toplantısı kisvesi altında tüyü bitmedik yetimin hakkıyla parti örgütü ve milletvekillerine götüren belediye teslim edemeyiz. Vatandaşlarımızı millet hizmet beklerken, çocuklar açken ipek kumaşa baskılı tablolara binlerce lira harcayan, saray tipi itibardan tasarruf olmaz diyen belediyecilik anlayışının eline hiç bırakamayız.
Milletimizi önceki Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının dar gelirlilere diye aldığı yerleri imarını arttırıp parselleyerek tanıştıracağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim müsaadenizle bize bir soru yönlendirildi. Bu soru A T V tarafından yönlendirildi. A T V'nin sorusu şöyle. Özgür Özel fiili olarak grup başkanlığına devam etmeyeceğini söyledi. Resmen bırakmamasının gerekçesi olarak grupta başka bir tartışma çıkmasını istemediğini de ifade etti. Sizin bu konuda bir yorumunuz, bir değerlendirmeniz olacak mı?
Ee, Özgür Bey grup başkanlığını fiilen bıraktığını açıklamış. Kırmızı plakalı arabaya da veda ettiğini söylemiş. Hayırlı olsun. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.